Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Cat Sim oynuyoruz. Arkadaşlar şu an bakın şurada kraliçe diye birisi var. Onun yayını aldım arkadaşlar. Çok istedi. Ben de yayını aldım arkadaşlar. Dur bakayım. Sevinsin biraz. Tamam arkadaşlar, ilk önce bir hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar diyelim. Oynayalım bakalım. Ha, bir şey diyecek. Arkadaşlar ben de selam veriyor arkadaşlar size. Dur. Bakın arkadaşlar, bu sadece bir 20 dakikalık olacak. 16 ya da 16. Dur neyse demeyeyim. Arkadaşlar ben de bu sırada yavru kedi oldum. Dur. Mor kıyafet giydim. Diğer dedi. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için arkadaşlar benim önceki Cats'ime bir merhaba değil mi? O videoyu izleyebilir. Arkadaşlar ilk önce bir şey yapalım. Olmadı. Dur bir ben bir giyeyim ben. Bu giyelim. O onda da aynı benim evim gibi şey. Her şey var. Ben bunu şeylerle yüklerim arkadaşlar. Biraz. Arkadaşlar bakın bu yavru kedinin sesini bilmeyenler için. Bakın. Diyeyim, neyse. Fark etmez. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu Cat Sim de neyse. Tamam ben şey yapayım. Bakın arkadaşlar. Dur brokoli diyeyim. Bay brokoli.
Hadi bakalım. Bu hamile gibi arkadaşlar. Baksana da böyle biraz şişman gibi. Şişman gibi ama. Aa, yemek dansı. <laughs> Pep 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 pep. No, this one, this one, this. Şu arkadaşlar, bu kraliçe çok istedi benim şey yapmayı. Ha, arkadaşlar biz size bir şey like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum yazmayı unutmayın. İlk önce biz yapalım. Bir şey söyleyecek. Ne? <laughs> Yemek hazır, çilekli pasta ve çorba. Pasta da çorba mı olur? Pasta değil. Ya arkadaşlar bir de oyun. Arkadaşlar bir de benim adım Minnoş. Minnoş ama ben ya ama oyunda şey yok. İşte benim ya şey tuşu yoktu, o yüzden de ben Minnoş yaptım. Ha arkadaşlar şey isterseniz benimle de arkadaş olup benimle oynayabilirsiniz. Ve ben de o sırada videolarımı çekerim, YouTube'a atarım arkadaşlar. O arkadaşlar çok sessiz bir yerdeyim şu an. O odamda çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kekeleyebilirim. Kekeleyebilirim. Bilmiyorum. Kekeleyebilirim. Arkadaşlar bir de benim şu Arkadaşlar ben ebi bilgisayardan da videolar çekiyorum. Ama onları da YouTube atmadık arkadaşlar. Onları da kaç gündür de atmadık. Ama atacağım arkadaşlar. Şöyle mesela Plant vs Zombies'ten çekmiştim. Plant vs Zombies'ten çekmiştim. Zehra ile Su Ateş çekmiştim. Zehra'yı tanıyorsunuz. Ama Zehra'yı annesi izin vermedi. Tamam. Saklambaç oynayalım diyelim. Ya hala kız diyor ya. Ben gönüllü ebe mi? O unuttu erkek olduğumu. Arkadaşlar bir de Zehra'nın videoları asla olmayacakmış. Annesi izin vermemiş. Ama benim annem ona kadar. Evet. Arkadaşlar bir de ben gerçekte ya kaça kadar sayabilirim biliyor musunuz? Mesela 100 milyona kadar sayabilirim. Bir diyor. Arkadaşlar bakın. Burası benim. Bak. Bak bura bak. Bakın burada bak yapabiliyorum arkadaşlar. Ya ve burada beni göremez. Burada beni asla göremez. Ona nasıl girdi oraya? Dur. Bakın. Bakın ben onu görebilirim ama o beni göremiyor. Şey isimler gözüküyor ama. Arkadaşlar baksanıza oradaki bir tane et var. Bakın orada da bir tane meyve var. Et. Şey et bug'a girmiş. Bakın. Ana. Bak bir tane daha kardeşim. Bak. Şuna bir arkadaşlık isteği atayım. Ya neyse. Bir şeyler. Ben şunun şeyini değiştireyim. Hangisi olsun ya. Neyse onlardan olmaz. Gerek yok. Şu şapkadan takayım. Beni gördü mü?
Sobeledim. Sobeledim işte. Ay, ağlıyor galiba. Olur. Ebelemece diyelim. Ebelemece. Koş şuraya, koş. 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 Koş, ne kadar hızlı sayıyor. Koş. Koş şu evin. Şimdi saklanayım. Hah, bahane arkadaşlar oldu işte. Evin içine saklandım. Güzel saklan. Ya bebek gibi konuşuyorum da. Pedix. Bakayım kaç dakika olmuş. Uy, 11 dakika. 11 dakika olmuş. Bakın arkadaşlar, beni hiç göremez. Ya arabalar. Ha, arkadaşlar bir de bu oyunda arabalar çarpıyor bize. Arabalar çarpıyor ve canımız gidiyor. Ya keşke çarpmasa. Bu arabalar kendi kendine gidiyormuş. İşte bak, görüyor musun? Pedix.
Asla bulamaz ama. Bak orada. Aa, araba çarptı bakın arkadaşlar, onun araba çarptı. Bakın şimdi. Çok iyi şey yapacağım da burada çıkamıyorum. Çık. Çık. Çık çık çık. Koş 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 koş. He, bakın arkadaşlar, orada araba çarpar ve öldür dedi. Sobe. Oldu. Böyle bir yere saklanayım ki beni sincap buldu. Sincap buldu. Mezarlık mı? Mezarlık diyor bir de ya. Arkadaşlar çok komik bir şey dedim. Değil mi? Ne diyor bu? Anlamadım ben de burada. Şuradan bir gideyim. Arkadaşlar.
Araba saçmalığı. Çok komik bir şey değil mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiştik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Benim az önceki dediklerim de yapayım. Videoyu bitiriyorum o zaman. Arkadaşlar görüşmek üzere.